Merhaba, ben Profesör Doktor Feriha Bilge Tanrıbilir. Üniversitemiz Hukuk Fakültesi'nin dekanıyım. Sevgili üniversite adayları, hukuk sanıldığının aksine sadece kurallar değildir. Toplumu düzenleme, çağın şartlarına uyum sağlama ve toplumu ileriye taşıma işlevine sahiptir. Bu nedenle hukuk öğrenimi önemlidir. Hukuk fakültesi öğrencisi olmak ise çok daha önemlidir. Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi, Sıtkı Alp Eğitim Vakfı tarafından bin dokuz yüz doksan yedi yılında özel bir kanunla kurulmuştur. Hukuk Fakültemizin misyonu, hukuk devletinin temel ilkelerini özümsemiş, hukukun ulusal ve uluslararası çerçevede toplumsal önemini kavramış hukukçular yetiştirmektir. Fakültemizde geleneksel müfredat uygulanmaktadır. Geleneksel müfredat, zorunlu dersler ve seçmeli, teorik ve uygulamalı derslerden meydana gelmektedir. Temel hukuk dallarındaki derslerde ilgili alanın başlıca kavramları, kuramları ve bu kuralların uygulanması, kısaca muhakeme becerisinin, dolayısıyla hukuk nosyonunun öğrenciye kazandırılması hedeflenmektedir. Müfredatımız güncel ve teknolojik ilerlemeleri takip ederek geliştirilmektedir. Özellikle seçmeli dersler kataloğumuz sürekli güncellenmektedir. Bu kapsamda kriminoloji, bilişim hukuku, çocuk hukuku, uluslararası koruma, çevre hukuku, dış ticaret hukuku, kişisel verilerin korunması hukuku gibi gelişmekte olan alanlar ve toplumu ilgilendiren meseleler ders olarak öğrencinin tercihine bırakılmaktadır. Bunların yanı sıra günümüzde mahkeme dışı uyuşmazlık çözüm yöntemleri teşvik edilmektedir. Buna bağlı olarak tahkim, uluslararası yargı organları, alternatif uyuşmazlık çözüm yolları, hukukçular için etkili iletişim ve mesleki İngilizce derslerini de kataloğumuza ekledik. Hukukçunun yetişmesi için teorik bilgilerin yanı sıra bu bilgilerin nasıl uygulandığının da gösterilmesi gerekir. Bu amaca yönelik öğrencilerin katılımıyla gerçekleşen pratik kurlar ve kurgusal duruşmalar eğitim ve öğretim faaliyetimizin bir başka ayağını oluşturmaktadır. Bunlara ilave olarak fakültemiz ve bünyesindeki araştırma merkezleri öğrencilerimizin katıldıkları ve bazen katkı verdikleri bilimsel toplantılar düzenlemektedir. Değerli gençler, böylesine yüklü bir programı uygulamak ancak güçlü akademik kadroyla sağlanabilir.
Övünerek söyleyebilirim ki Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi her biri kendi alanında yetkin dokuz profesör, altı doçent, on doktor öğretim üyesi ve on bir araştırma görevlisiyle ülkemizde faaliyet gösteren nitelikli hukuk fakültelerinden birisidir. Sevgili gençler, öğrencilerimizin akademik gelişiminin yanında sanat, sosyal, sportif alanlarda da aktif olmasını önemsemekteyiz. Üniversitemiz öğrencilerine tiyatro, müzik, dans, satranç, münazara, çevre, toplumsal cinsiyet, sosyal yardım gibi değişik konularda faaliyet gösteren çok sayıdaki öğrenci topluluklarına katılma imkanını sağlamaktadır. Kıymetli üniversite adayları, sizin için seçtiğiniz program kadar bu programın mezuniyet sonrası, yani iş olanaklarının genişliğinin ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Şunu memnuniyetle ifade etmek isterim ki hukuk fakültesinden mezun olanların çok geniş çalışma alanı ve iş imkanı bulunmaktadır. Halen mezunlarımızın büyük bir bölümü avukat, hakim ve savcı olarak meslek hayatlarını sürdürmektedir. Mezunlarımız dilerlerse noterlik mesleğini de seçebilirler. Bunların yanı sıra mezunlarımızın bir bölümü kamu kurum ve kuruluşlarında, özel sektörde hukuk müşaviri, uzman veya yönetici olarak çalışmaktadır. Mezunlarımızın bir kısmı da fakültemizde veya diğer üniversitelerde akademisyen olarak hukuk bilimine katkıda bulunmaktadır. Fakültemizin mezuniyet sonrasında hukukçulara yönelik lisansüstü programları bulunmaktadır. Yıllardır devam eden özel hukuk ve kamu hukuku yüksek lisans doktora programlarımız ders çeşitliliği ve öğrenciye farklı hukuk dallarından ders almasına olanak sağlayan esnek yapısı nedeniyle tercih edilmektedir. Hukuk fakültelerinin laboratuvarı kütüphanelerdir. Kütüphanenin hem akademisyen hem öğrencinin ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde olması şarttır. Bu konuda da iddialı olduğumuzu belirteyim. Çankaya Üniversitesi bünyesindeki kütüphane hem çok sayıda güncel basılı esere sahiptir, hem çok sayıda yerli ve yabancı veri tabanına, e-kitap ve e-dergiye abonedir. Bunların yanı sıra üniversitemiz bünyesinde hukuk fakültesi bulunan sınırlı sayıda üniversiteye verilen arabuluculuk, bilirkişilik ve uzlaştırmacı eğitimi düzenleme yetkisine sahiptir. Bu kapsamda hukuk fakültesi öğretim üyeleri anılan eğitim programlarını ciddi ve titiz bir şekilde yürütmektedir. Sevgili gençler, sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Gelecek eğitim ve öğretim dönemine birlikte başlamak dileğiyle tercihiniz başarı olsun.